Sevgili öğrenciler merhabalar. Bir mesleki gelişim dersinde daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz finans yönetimi. Konumuz 4 bölümden oluşmakta. Birinci bölümde temel kavramlar yer alacak. İkinci bölümde finans kaynakları, üçüncü bölümde Türk Ticaret Kanunu'nda yer alan belgeler, son bölümde ise işletmeye ait vergi türlerinden bahsederek konumuzu tamamlayacağız çocuklar. Evet sevgili çocuklar, konumuza finans yönetimi ile ilgili temel kavramlardan bahsederek giriş yapalım. Finansman fonksiyonu işletmenin temel fonksiyonlarından biridir. Çünkü işletmeler mal ve hizmet üretebilmek için para, fon ya da sermayeye ihtiyaç duyarlar. Finansman yönetimi ile ilgili çeşitli kavramlar yer almaktadır. Gelin bunlara kısaca bir giriş yapalım. Finans nedir? Finans, para, fon ya da sermayeye verilen genel addır. Finansman ise işletmenin ihtiyacı olan fonların sağlanması durumudur. Finansal yönetim, işletmenin ihtiyacı olan fonların tespit edilerek sağlanması ve sağlanan fonların uygun varlıklara yatırılarak yönetilmesi işlemidir. Finansman kavramlarından biri de alış fiyatıdır. Alınan bir mal için ödenen bedeldir alış fiyatı. Masraf, alınan malların satış yerine getirilmesi için ödenen taşıma, sigorta ve benzeri bedellerdir. Yani bir mal oluşu hesaplamak gerekirse alış fiyatı artı alış fiyatının üzerine ilave edilen masraflardır diyebiliriz. Satış fiyatını da buna göre ortaya koyarız. Yani mal oluş fiyatı artı elde etmek istediğimiz, planladığımız kar miktarı şeklinde ortaya çıkar çocuklar. Bu temel kavramlardan sonra çocuklar gelin işletmenin finans kaynaklarına bir göz atalım. İşletmelerde finansman fonksiyonu finans yöneticileri tarafından yerine getirilir. Finans yöneticileri işletmenin ihtiyacı olan fon miktarını belirleyerek bu fonların nereden, nasıl ve ne zaman karşılanacağına ilişkin kararlar alır. İşletmeler ihtiyaç duydukları fonları öz kaynaklar ve yabancı kaynaklar, borçlar olmak üzere iki türlü kaynaktan sağlar. Peki öz kaynaklar nedir? İşletmenin gerek kuruluş döneminde gerekse faaliyetlerini yürüttüğü sırada işletme sahipleri ya da ortakları tarafından konan fonlar işletmenin öz kaynaklarını oluşturur. Bu fonlar para, taşıt, mal, arsa veya arazi gibi maddi varlıklar ya da marka, patent hakkı gibi maddi olamayan varlıklardan olabilir. Yani işletmenin kendi kaynaklarıdır.
Öz kaynaklardan sağlanan fonlar işletmeler açısından devamlı bir kaynak niteliği taşır. Bu kaynakların vadesi yoktur. İşletme ortaklara da sağladıkları fonlar karşılığında faiz ödemez. Bunun yerine dönem sonunda kar elde edilmiş ise kar payı dağıtılır. Gelelim yabancı kaynaklara, yani dış kaynaklar ya da borçlar da diyebiliriz buna. Yabancı kaynaklar işletmelerin işletme dışından sağladıkları tüm kaynaklardır. Bankalardan alınan krediler, bonolar, tahviller bu kaynaklara örnek olarak gösterilebilir. Yabancı kaynaklar belli bir vade sonunda ana para ve faizin ödenmesi zorunlu olan kaynaklardır. Bu nedenle risklidir. Yabancı kaynaklar vadelerine göre ikiye ayrılmaktadır. Birincisi kısa vadeli yabancı kaynaklar. Vadesi bir yıla kadar sürekli kaynaklardır. İşletmeler bu kaynaklara dönen varlıklarını, yani bunlar stok olabilir, ham madde olabilir, menkul kıymet olabilir, finanse etmek için başvururlar. Geri ödeme süresi kısa olduğu için maliyeti düşüktür. Yani ödenen faiz bu tip kısa vadeli kaynaklarda düşüktür. Uzun vadeli kaynaklara gelecek olursak vadesi bir yıldan daha uzun süreli kaynaklardır bunlar diyebiliriz. İşletmeler bu kaynaklara duran varlıklarını, yani makine, teçhizat, arsa, arazi, taşıtlar gibi mallarını ya da teçhizatlarını finanse etmek için başvururlar. Geri ödeme süresi uzun olduğu için maliyeti yani faizi bu kaynaklarda uzundur ve yüksektir. Toparlayacak olursak bir yıldan kısa vadeli olan kaynaklara kısa vadeli kaynaklar, bir yıldan uzun vadeli olan kaynaklara da uzun vadeli kaynak diyebiliriz. Gelelim finansman yönetiminde önemli olan Türk Ticaret Kanunu'nda yer alan belgelere. Bunlardan bir tanesi bonodur. Borçlusu tarafından imzalanarak alacaklıya verilen ve belli bir paranın belli bir süre sonra ödeneceğini bildiren ticari belgeye bono denir. Buna emre muharrer senet de denilir. Bono'da iki taraf bulunur. Borçlu yani muhatap bono bedelini ödeyecek kişidir. Alacaklı ise lehtar olarak nitelendirilir. Bu bedelin tahsil edecek kişidir. Bono'da cümle nokta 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 ödeyiniz şeklinde değil, ödeyeceğim şeklinde biter. Bu yönüyle bono bir ödeme vaadidir. Bono vadeli işlemlerde kullanılan bir senettir. Borçlu ödeme için ayıracak nakit parası olmaması halinde nakit ödeme yapmak yerine alacaklısına bono vermekle ileride vade geldiğinde ödemek üzere borç altına girmiş olur. Bakın altta da bir bono örneği görüyoruz çocuklar.
Örneğin burada da yer alacağı gibi A'nın satacağı malı vardır. Z'nin de bu mala ihtiyacı vardır. Ancak nakit parası yoktur. A malı Z'ye satar ve karşılığında bono alır. Bono iki şekilde tahsil edilebilir. Ödeme zamanı geldiğinde borçlu tutarı alacaklıya öder ve senedini geri alır. Alacaklı ödeme zamanını beklemeden bir bankaya gider ve senedi iskonto ettirerek, yani kırdırarak bedeli tahsil edebilir. Borç vadesi geldiğinde de borçlu borcunu bankaya öder. Yani bu durumda bankaya senedin ya da bononun kırdırılması durumunda banka tabii ki buradan bir iskonto alacaktır. Yani bedelinin çok daha altında bir rakamı kişiye ödeyecektir. Kendisi zamanı geldiğinde üzerinde yazan miktar kadar tutarı borçludan tahsil yoluna gidecektir çocuklar. Gelelim bir diğer belge olan çeke. Bir alacağın veya önceden bankaya yatırılmış bir paranın tamamının veya bir kısmının kendisi yahut başkası adına hemen ödenmesi için bankaya yazılan ödeme emrine çek denir. Çekler bir ödeme aracı olup görüldüğünde ödenmesi gereken kambiyo senetleridir. Fakat ticari hayatta çeklere ileri bir keşide tarihi yazılarak vade meydana da getirilebilmektedir. Çekler banka ve özel finans kurumları üzerine yazılabilir. Karşılıksız çek düzenlemek suçtur. Karşılıksız çekler muhatap banka tarafından ödenmez. Çek de çeki düzenleyen keşideci, çeki elinde bulunduran alacaklı ve çek bedelini ödeyecek olan muhatap banka olmak üzere 3 taraftan oluşmaktadır çekler. Çekler ibraz süresi içinde ödenir. Ülkemiz için ibraz süresi keşide yerinde 10 gün, keşide yerinden başka bir yerde ise 1 aydır. Örneğin keşide yeri Ankara olan bir çek Ankara'da ödenecekse bankaya 10 gün içinde ibraz edilmelidir. Kayseri'de ödenecekse bir ay içinde muhatap bankaya ibraz etmelidir. Çekler nama yani isme ya da hamiline, taşıyana olmak üzere iki şekilde düzenlenir. Yani bakın altta da örneğini veriyor. Halil Altındere adına düzenlenmiş bir çek sadece o kişi tarafından tahsil edilebilir. Nama dediğimiz kısım bu. Hamiline dediğimiz kısımda buraya isim yerine hamiline olarak yazılır ve bu şekilde tahsili yapılır. Evet çocuklar, bu konumuzda burada toparlıyoruz. Şimdi son konumuz olan işletmelere ait vergilere giriş yapabiliriz. Bildiğimiz gibi çocuklar, vergi devletin ticari faaliyet yapan herkese yüklediği ekonomik bir yükümlülük olarak açıklanmaktadır.
Devletin bizlere yani vatandaşlara yüklediği bu ekonomik yükümlülüğün asıl işlevi devlet harcamalarını karşılayarak yol, su, elektrik, sağlık gibi altyapı hizmetlerini sağlayabilmektir. Bu bölümde kendi adına işletme kuran ve şirket olarak işletme kuran girişimcinin vergisel sorumluluklarını kısaca anlatmaya çalışacağız çocuklar. Gerçek kişiler vergi yasalarının tanıdığı hakları kullanırlar ve yüklediği yükümlülükleri yerine getirmekten sorumlu olurlar. Vergisel açıdan kendi adımıza kuracağımız işletme gerçek kişi işletmesidir. Tüzel kişiler kamu hukukunda tüzel kişiler bir amaç etrafında birleşme ya da mal topluluklarıdır şeklinde tanımlanmıştır. Tüzel kişilerin en önemli özelliği kendilerini oluşturan kişilerden ayrı bağımsız kişiliklerinin olmasıdır. Onlar da gerçek kişiler gibi yasaların kendine tanıdığı haklara sahiptirler ve bu hakları kullanmada ehildirler. Bu nedenle yasaların yüklediği yükümlülüklerden sorumlu olurlar. Bu kısa tanımlamalardan sonra şimdi gerçek şahıs veyahut da tüzel kişi şirket olarak faaliyete başlayan girişimcinin vergisel açıdan sorumluluklarına, yükümlülüklerine ve ödevlerine kısaca bir bakalım. Bu vergi türlerinden bir tanesi muhtasar beyannamedir. Bakın altta da örneğini göreceğiniz gibi muhtasar beyanname kira, muhasebeci ücreti, avukat ücreti, çalışan işçinin maaşından kesilen vergiler gibi vergilerin matrahları esas alınarak vergi dairesine bildirilmesinde kullanılan beyannamedir çocuklar. Örneğini az evvel de söylediğimiz gibi görebiliriz. Muhtasar beyannameyi veren vergi mükellefi değil, vergi sorumlusudur. Çünkü stopaj yani kaynaktan kesinti yoluyla ilgililerden kesinti yapılır. Muhtasar beyanname ile vergi kesintisi yapan da kesilen vergiyi vergi dairesine bildirerek öder. İlgili kişi ya da kuruluştan yapılan kesintileri vergi dairesine götürüp yatırma sorumluluğundan dolayı bu kişilere vergi sorumlusu denir. Evet çocuklar, bir diğer işletmeye ait vergi türü katma değer vergisi. KDV olarak kısaltılmışı söz konusu olan katma değer vergisi. Altta da katma değer vergisi beyannamesinin bir örneğini görebiliyoruz çocuklar. Katma değer vergisi dolaylı bir vergidir. 1980'li yıllarda ortaya çıkmış bir vergi türüdür. Mal ve hizmet karşılığı Tacirler satış işleminden dolayı fatura veya fatura yerine geçen belgeler düzenlerler. Yani fişler, yazar kasa fişleri düzenlerler. Bu belge üzerinden görünen mal ve hizmet bedeli ile KDV tutarını teslim ettikleri kişilerden tahsil ederler. Yani biz alışveriş yaptığımızda elimize verilen fiş ya da faturanın üzerinde yazan miktarı aslında öncelikli olarak satıcı bizden tahsil etmiş oluyor çocuklar. Bu KDV hesaplanan KDV'dir. Kendileri mal ve hizmet aldıklarında ise karşı tarafa mal ve hizmet bedeli ile KDV tutarını öderler. Bu KDV ise ödeme yapan için indirilecek KDV kapsamındadır. Her dönem için hesaplanan KDV ile indirilecek KDV karşılaştırılır, kıyaslanır. Hesaplanan KDV indirilecek KDV'den büyük ise aradaki fark vergi dairesine ödenir. Diğer bir ifadeyle işletmenin tahsil ettiği KDV, yani bizden aldığı KDV, ödediği KDV'den fazla ise aradaki fark vergi dairesine ödenmektedir. Örneğin işletme bir aylık satışlarından dolayı müşterilerine düzenlemiş olduğu faturalarla 600 TL KDV tahsil etmiş olsun diyelim. Yine aynı ay satın aldığı mal veya yaptığı giderlerden dolayı 380 liralık bir KDV de ödemiş olsun. Yani kendisine kesilen faturaların KDV'si 380 lira olsun. Bu durumda 220 lira, yani 600 lira ile 380 lira arasında kalan miktar devlete ödeyeceği, yani satıcının devlete ödeyeceği KDV beyannamesiyle ödenmesi gereken matrah olarak karşısına çıkar çocuklar. Bu açıklamadan sonra gelelim diğer işletmeye ait olan vergi türlerinden geçici vergi beyannamesine. Bakın bir örnekte bu kısımda yer alıyor. Geçici vergi beyannamesi örneği. Mükelleflerin üçer aylık kazançlarının vergilendirilmesi durumudur. Mükellefler üçer aylık dönemler halinde yılda 4 defa geçici vergi beyannamesi ile tahakkuk eden vergilerini bağlı bulundukları vergi dairesine yatırmak zorundadırlar. Yani vergilerini yılda 4 defa vergi dairesine beyan ediyorlar çocuklar. Gelelim yıllık gelir vergisi beyannamesine. Bakın bu sayfada da bir örneğini görüyoruz. Gerçek kişinin, yani şahıs işletmesinin yıllık gelirini beyan ettiği bir beyannamedir. Gelir vergisi kanununa göre gelir unsurlarından bir takvim yılı içinde elde edilen kazanç ve gelirin ya da gelirlerin aksine hüküm olmadıkça mükellefler tarafından yıllık beyanname ile beyan edilmesi durumudur.
Beyan edilmesi gereken gelirlerin yıllık beyannamede toplanarak beyan edilmesi az evvel de söylediğimiz gibi zorunlu bir durumdur. Gelir vergisi mükellefi, girişimci standart bir oranda vergi ödemez. Ödeyeceği vergi dilimler halinde onlara ayrılmıştır. Kişinin geliri bu dilimlerden hangisine giriyorsa vergi oranı da o oranda olacaktır. Bu oranlar gelir idaresi tarafından her yıl güncellenmektedir. Yani belli bir miktara kadar kazancı varsa işte %15, o miktarın bir üst dilimine geçerse %20, daha üzerine çıkarsa %25, 30 gibi değişen oranlarda vergi mükellefiyeti durumu söz konusu oluyor çocuklar. Evet çocuklar, konumuzun son kısmında yine işletmeye ait vergi türlerinden kurumlar vergisi beyannamesine değinip konumuzu tamamlayacağız. Kurumlar vergisi beyannamesi sermaye şirketlerinin yıllık gelirlerini beyan ettiği bir beyannamedir. Bakın burada da örneğini görüyoruz çocuklar. Kurumlar vergisi beyannamesini görüyoruz. Ülkemizde sermaye şirketleri yıllık kazancının %20'sini kurumlar vergisi olarak ödemek zorundadır çocuklar. Bu ayrıntıdan sonra çocuklar konumuzu tamamlıyoruz. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.